Evet, Ulusal Veteranlar Ege Bölgesi Federasyon Başkanı Uğur Eren'le beraberiz. Hocam, Aliağa'dayız. Söz sizde.
Evet, teşekkür ediyorum. Bugün Ege bölgesindeki takımlarımızla, derneklerimizle birlikte toplandık. Başkanlarımız A grubu ve B grubu başkanlarımız.
Evet, sahadalar şu an.
Sahadalar, hazırlanıyorlar. Biraz rekabetli geçer bizim maçlarımız. Sen bunlara tanık oluyorsun.
Evet hocam.
Bu maçtan sonra da Aliağa Masterlar takımı Sarıyer Şöhretler'le bir hazırlık müsabakası yapacak.
Evet, dostluk karşılaşması.
İşte Sayın Kaymakamlarımız, Emniyet Müdürümüz de yer alacak. Akabinde de yemekli toplantımıza geçeceğiz. Antalya'da yapacağımız Cumhuriyet Kupası öncesi hazırlıklarımızı konuşacağız. Ligimizin başlangıcı ve sorunlarımızı konuşacağız. İşin özü hem spor yapacağız hem eğleneceğiz.
Evet, bugün 11 Ekim 2020 Pazar. Aliağa'dayız İVFA Spor seyircileri. Evet, Rasim Hocam'la birlikteyiz. Evet Rasim Hocam, kendinizi tanıtır mısınız?
Rasim Karakaş, Federasyon Denetleme Kurulu Başkanıyım. Burada faaliyetler yapıyoruz güzel günler için. Bu sıkıntılı dönemi atlatmanın derdindeyiz.
Evet.
Arkadaşlar toplanıyor, tüm federasyonun başkanları. Etkinliğimiz 2 ayda bir, 3 ayda bir yaptığımız bir etkinlik.
Evet.
Bugün güzel bir hava, güzel bir etkinlik yaşayacağız yine. Herkese güzel bir gün geçirmesini temenni ediyorum.
Hocam, Nasif Hocam, A ve B grubu Başkanlar Karması Ulusal Veteranlar Ege Bölgesi.
Evet, güzel bir havada güzel bir maç olacak.
Evet.
Uğur Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon yaptıkları için. Daha önce birincisini Kula'da yapmıştık.
Evet.
İkincisi Aliağa'da olacak. Herkese teşekkür ediyoruz. İki takıma da başarılar dileyelim.
Evet arkadaşlar, A grubu Başkanlar Karması.
Garibanlar grubu.
Evet. Ne söylemek istersiniz?
Kime?
Ya başkanlar karması.
İki takıma da başarılar dileriz.
Büyüklerimize söz düşer, bize değil.
Benden büyük orada var bak.
Evet, Ergün hocama doğru geliyoruz. Evet Ergün hocam, söz sizdeymiş.
Vallahi müsabaka güzel, hava güzel, insanlarımız çok güzel. İnşallah güzel de bir maç olur, organizasyon güzel olur.
Teşekkür ederiz. Söylemek isteyen, başka bir şey söylemek isteyen var mı?
İddialıyız, kupayı alıp gitmeyi düşünüyoruz.
<laughs> Çok erken oldu ama olsun.
Evet hocam.
Tamam.
Kemal Hoca'nın yerine konuştu ama tam konuştu.
İki takıma da başarılar dileriz.
Evet. Başkanlar Karması A grubu, B grubu bölgesindeyiz şu an. Evet Erkan, ne söylemek istersin?
Ben sahaya çıkana kadar sıkıntı yok. Sahaya çıktıktan sonra son sözü söyleyeceğiz.
Güzel bir etkinlik. Son.
<laughs>
Ümit.
Güzel bir etkinlik. Bu üçüncü randevu. Kesin bunu alacağız zaten.
Evet.
Yani sahada göstereceğiz.
Evet, şu an 1-1 değil mi?
1-1 sayılır.
Evet. Evet Özcan Başkanım.
Güzel bir etkinlik. Ulusal Veteranlar Masterlar Başkanlarının kazasız belasız sakatlıksız güzel bir maç olsun diyorum.
Federasyonu. Evet. Evet, sağlıklı.
Dostluk kazansın.
Evet.
Özcan Başkanım gibi dediğim gibi ifadeyle aynı ben katılıyorum. Dostluk kazansın.
İsim neydi?
Cengiz Özalkın.
Geliyorlar, geliyorlar.
Evet, seyircilerimiz de var bu maçı yakından izlemek isteyen. Aliağa stadındayız.
Hocam ve Niyazi Hocam, sizin bu güzel aktivitenizde sizin iyi top oynamanız için yardımcı olmaya çalışacağız. Bizim işimiz size yardımcı olmak. Sizin işiniz de lütfen top olsun. Teşekkür ederim. Buyurun.
Evet, A ve B grubu sahaya çıkıyor. İVFA Spor seyircileri.
Selamlaşma seremonisi yapmıyoruz.
Evet, sağ ve top seçimine geçiliyor.
Bir de kalem var. Tercih etmek ister misiniz yoksa misafir takımı mı?
Evet. Ve ilk düdük A grubu karması başlıyor. İlkay en sola Aliyof'a doğru. Evet, iyi atak, iyi pas. Kaleci çıktı. Son anda Mehmet golü önledi. Taç. Tansu. İyi sıyrıldı. Cenk'ten de sıyrıldı. Pasını en sağa verdi. Top döndürüyor. Türkay en sola Alper'e. Erkan karşısında İlkay var. Uzun top oynayacak. Oynadı da iyi yere pas. Fol yok. Devam. Ali en geriye oynadı. Memduh. Musa'yla çıkıyor. Musa sağ tarafta orta defansta Nazif karşıladı. Yine top kendisinde. Rakibi karşısında İbrahim'e pas. Defans girdi araya, taç. Gol 1-0 önde. Gol Memduh. Yakın mesafeden topu filelere gönderdi. Güzel. İyi indirdi İbrahim. Kaleciyle karşı karşıya. Şut Mehmet. Mehmet son anda müdahale etti. Gole izin vermedi. Bu pozisyonda bu ikinci kurtarışı Mehmet'in. Kan sol taraftan iyi girdi. Kaleciyle karşı karşıya vurur mu? Vurdu. Ve top ağlarda skor 1-1. Gol Erkan. Skorda eşitlik var. İlk yarıda İVFA Spor seyircileri.
Orada bir karışıklık. B grubu karmasında kaldı. İçeri girdi. Pas nereye? O kalabalık içinde rakibine geldi. Musa topu tutamadı ama İbrahim, Musa, Yücel, Ali Yücel'le Verkaç'a girdi. İyi çıktı A grubu. Yücel. Yücel önde buldu topu. Şut vurur mu? Pas. Ne şut ne pas. Karması. Uzun pas diğer Erkan'a. Erkan bomboş. Ortası, kafa vuruşu. Yavaş bir kafa vuruşu geldi. Ve ilk yarı sona erdi. İlk yarısı A grubu 1, B grubu 1-1 sona erdi başkanlar karmasında. Evet Tansu Hocam.
Eğer bizle çıkarsanız biz kendimizi dengeli, itidalli, ekonomik götürür getiririz ama uzun oynayınca bu sefer biz hem desteğe hem geri gelemiyoruz.
Aynen. Adamlar bir de offside taktiği uyguluyor. Orta sahaya kadar çıkıyor.
Onun için çok rahat. Yerden oynarsak aralara salacağız biz zaten.
Yavaş yavaş hep beraber orta sahaya kadar çıkmamız lazım.
Mehmet Hoca da sahinde bitirir işi. Şimdi rüzgar bizle beraber. Rüzgara karşı
Evet, ilk yarı sona erdi A grubunun. Evet. Ne diyorsunuz ilk yarı?
İyi maç gidiyor. Sıcak bir hava. Hava sıcak.
Hava zemin biraz sıkıntılı.
İyi maç. Ağır zemin.
Futbol oynanmamış.
Ağır bir zemin, iyi bir zemin.
İkinci yarı daha güzel olacak.
Ama olsun.
Ama İbrahim Hoca sağ dayanmıyor, bitiyor hemen.
Ay, ev sahibi olduğu için sağ çabuk bitiyor.
<laughs> Sağ çok bitiyor.
Kaç oldunuz şimdi bakayım.
Ve ikinci yarı başladı Özcan. Erkan en sağa. İkinci yarının 3. dakikasındayız. 4. dakikaya girerken korner çıkılan şut out. Güzel. En sağa Ümit karşıladı. Erkan'la çıktı. B grubu iyi de çıktı sol taraftan. Erkan penaltı. Dakika 8. İkinci yarıda Yücel top başına geldi. Bıraktı köşeye. Mehmet uzandı ama top filelerle buluştu.
Ya bütün bir hafta penaltı çalıştık Tansu.
Skor 2-1. İyi geçtiler. İyi bıraktı. Herkesin önden geçti. Beraberliğe çok yaklaştı ama dokunamadı Erkan, ilk golü atan Erkan.
İkinci dire iyi orta. Göz iyi indirdi. Penaltı. Faul. Düzeltiyoruz. Faul. Devam dedi hoca. Hiçbir şey yok. İyi pas. İyi geçti. Mehmet'i de yerde. Penaltı. Penaltı. Kaleci sarı kart görüyor. A grubu da ikinci golü penaltıyla bulmuştu. Skor 2-1 A grubu başkanlar lehine. Tansu geldi. Topun üstüne vuruş ve top ağlarda. Skorda beraberlik var. 2-2. 3-2 skor. 3-2 oldu. Skor 3-2 oldu. Kaleci öndeydi. Gol. 3-2. Son dakikalar İFA Spor seyircileri. Ve son saniyeler ve B grubu 3-2 galip Başkanlar Karmasında. Son saniyede golüyle galip geldiler. Sevinç yumak oluştu. Bir anda orada 5 kişi. Maçın galibi B grubu başkanlar.
Evet.
Evet, son saniye golü.
Babadan en gencimizden başlayalım.
Son saniye golünü kim atmıştı bu arada?
Mehmet Hoca attı. Mehmet Hoca attı.
Mehmet Hoca. Onu da hatırlayalım.
O vekil tayin etti bizi.
Tamam.
Konuşmama gerek yok artık o golün üstüne dedi.
Evet.
Dolayısıyla biz konuşabiliriz şimdi.
Evet, buyurun.
Evet Erkan Başkan başla.
Vallahi rakip iyi hazırlanmış.
Evet.
Ama tabii bizi unuttular bizim de iyi olduğumuzu. En son işte son dakika golüyle son dakikaya kadar
Gel Cenk gel.
Cenk Başkan sen geldin
ümitlendirdik.
Gel gel.
Son dakika aldık
mi ya bugün?
Evet.
Gel.
inşallah maçı.
Aldık. Evet Cengiz Hocam.
Kazandığımız için mutluyuz.
Mutluyuz.
Bir klasik B grubu galip.
Evet.
Başka bir şeye gerek yok söyleyecek.
Bodrum'dan gelip de buradan Bodrum'a, değil mi?
Yani maalesef ki sonuç belli ama biz yine
Tansu Hocam. Evet. Mehmet Hocam.
Skor maç aynı devam ediyor. Değişen bir şey yok.
Hani biz tabii Kula'dan geldik tabii
Süleyman Hocam.
Galibiyet gelecek.
Kula'dan
galibiyeti her zaman almış oluyoruz.
Kula'ya kupayı götürüyoruz diyorsunuz.
Kupayı yine <laughs> Kula'ya götürüyoruz yani.
3 maçta 2 galibiyet.
İki galibiyet.
Evet.
Doğru değil mi?
Doğru.
Doğru doğru.
Final aldık, final aldık.
İlk maç mağlubiyetti, ikinci maç galibiyet, üçüncü maç
2-1.
Yalnız
galibiyet.
Ama bu maç daha güzel.
ikinci maçta bir hezimet var, onu araya katalım.
Yani.
Ama onu unutma 7-2'lik.
6-2'lik bir skor var. 7-2'lik.
7-2'lik bir maçımız vardı.
Yani orayı bir lütfen <laughs> hatırlatalım tekrar.
Neyse fazla uzatmayalım, olmuyor. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İFA Sport'a teşekkür ederiz.
Sağ olun.